İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere görseli çok güzel olan glazörlü, kakaolu bir kurabiye tarifini paylaşacağım. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle 1 su bardağı pudra şekerimi, yarım su bardağı sıvı yağımı, 125 gram margarinimi, 2 paket vanilyamı bir kabın içerisine aldım. İçerisine tam 3 tepeleme yemek kaşığı dolusu kakaomu ekledim. Ve hamurumu, unumu eklemeden önce yağ, pudra şekerim ve kakaonun bir krema haline gelmesini sağladım. Yavaş yavaş içerisinde margarinin topağı kalmayacak şekilde krema haline getirdikten sonra 2-2,5 su bardağı kadar un gidiyor. Unu kontrollü ekleyerek güzel bir hamur elde ettim. Çok yumuşak olmayan, çok da sert olmayan, kulak memesi kıvamında denen bir hamur oluyor. Hamurumu yaptıktan sonra böyle gördüğünüz gibi tek porsiyonluk olarak bezeledim ve bir naylon poşetin üzerine aldım. İsterseniz iki tane yağlı kağıt arasında da yapabilirsiniz. Bu şekilde bir hamur kesme aparatıyla üzerine bastırarak yaklaşık 1 santim kalınlığında incelttim. Kalınlığını ayarlamak için de görmüş olduğunuz gibi kalıbım çok derin olmayan bir kalıp kullandım. Yaklaşık 1 santimlik bir kalıp. Böylelikle hepsini eşit şekilde çıkartabiliyorum. Ve kusursuz şekilde kenarları çıkıyor. Kurabiyelerimi tepsiye dizdim. Önceden 200 dereceye ısıtılmış fırına kurabiyelerimi verdim. 200 derecede 10 dakika pişirdikten sonra ısıyı 160 dereceye düşürüp kurabiyelerimi kurutarak pişirdim. Pişmiş kurabiyelerimi soğurken ben 3-4 yemek kaşığı kadar pudra şekerimin içerisine 2 paket vanilyayı ekledim. Ve suyu da damla damla ekleyerek böyle koyu bir kek kıvamında glazör hazırladım. Glazörümü güzel bir sıkma torbasına aldım. Sıkma torbanız yoksa bir buzdolabı poşeti de işinizi görür. Biz buzdolabı poşetine koyup ucunu küçücük bir delik açarak da bu sıkma işlemini yapabilirsiniz. Glazörümü güzelce gördüğünüz gibi incecik şekilde sıktım. Yani beyaz çikolata görünümünde oluyor. Bu glazörü isterseniz içerisine gıda boyası koyarak ya da istediğiniz bir meyvenin püresini ama içerisine tanecik kalmayacak şekilde su yerine koyarak yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Yani beyaz kurabiye, pembe glazör yapabilirsiniz. Mavi glazör yapabilirsiniz. Yeşil glazör yapabilirsiniz. İstediğinizi yapın. Bu glazör üzerinde kaldığı sürece donup Hoş bir görüntü veriyor. Yani renkleri istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben kakaolu kurabiye yaptığım için beyaz bir vanilyalı glazörü tercih ettim. İsterseniz su yerine limon suyu kullanıp daha ekşi bir glazör elde edebilirsiniz. Bir çilek suyu ve biraz da çilek aroması ekleyip farklı bir glazör elde edebilirsiniz. Yani meyvelerle ve meyve esanslarıyla istediğiniz şekilde glazörler elde edip süslemeyi yapabilirsiniz. Kurumadan önce üzerine böyle istediğiniz süsleri serpip güzel bir görüntü elde edebilirsiniz.